Arkadaşlar, değerli dostlar, hepinize merhaba. 5 Mart 2023 Pazar günü için arkadaşlar. Waalwijk, PSV Eindhoven, Ajax Nijmegen, Gent, Anderlecht, Kopenhag, Odense maçlarını vereceğim. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Vallahi arkadaşlar taraf vermeyeceğim. Yani taraf şöyle, söylediğimiz her şeyi oynuyorsunuz değerli dostlar. O yüzden taraftan kaçmaya karar verdim. Tarafa siz karar verin. Dün Aarhus, Cluj tamam ama onun dışında Ultra'ya oynadım. 2.5 üstü oynamadım arkadaşlar. Taraf oynadım. Zwolle yine oynadık. Dortmund, Leipzig acaba dedik ama Lazio arkadaşlar. Napoli Lazio'yu yakaladık değerli dostlar. Yani bir fırıldak olacağını, yani İtalya Ligi şekillenmiş arkadaşlar. Bir fırıldak olacak. Real Sociedad yanılttı arkadaşlar. Burada Ultra, Real Sociedad. Allah'tan ikisi ne aynı kupona koymuşum. Yani tesadüfen 1-2.5 ve 2-3.5 alt olarak. Yani dün sürpriz, bence sürprizlerle geçen bir hafta başladı arkadaşlar. Geçen hafta 2'den 1, 1'den 2 ile başlamıştık. AZ Alkmaar bile 1-0 arkadaşlar. AZ Alkmaar 2, 1.5'tan kaç? 720 bin arkadaşlar kaçan kupon. AZ Alkmaar 2, 1.5'tan 720 bin bir arkadaş kaybetmiş. Çok üzüldüm yani, ondan çok ben üzüldüm. Yani dün Hull City, Napoli, Lazio ve Almanya Ligi Borussia Dortmund, Leipzig, bu üç maç üzerinde arkadaşlar. Bunları çözen malı götür. Bir Cemil arkadaşım da Altınordu Pendik'i 2'den 1 bildi. Nice 1-1 kalıyor arkadaşlar. Bu da 1'den 0 mı acaba? Hangisi? 1'den 0, 2'den 0, 36, 42, 45 artı 1. 0'dan 0 bitmiş. Buna 1, 2'den 0 attırmıştık arkadaşlar. Gelelim bugüne değerli dostlar. Bugün de şu ana kadar yani bir Manchester City maçı başladı. 1-0 arkadaşlar. İlk yarı bitti. Yanımda da çok harika bir köpek var arkadaşlar. Harika bir köpek var. Şşş, gel Lucky. Lucky. Lucky gel. Bu Dinamo Dresden'de ben oynadım değerli dostlar. Valla arkadaşlar şu çıkarttığım İngiltere alt ligleri genelde 2'den 1, 1'den 2 İngiltere'deki arkadaşa çıkarttım. Öyle bastı. Mesela Yeovil Woking 1'den 2, Solihull Medi 2'den 1, Charles Grimsby 2'den 1, o şekilde deneyeceğim abi dedi. Ethem arkadaşımız. Bradford Colchester yani 2'den 1. Bunları öyle çıkarttım. Sadece 2 ve ulusala baktım. 1'e bakamadım değerli dostlar. Bunların 2.5 üstlerinde çok dikkatimi çekti yani. 2.20 falan değerli dostlar oranlar. Ama bilmiyorum yani Ötemde genelde öyle oynadığı için ben çıkarttım. Bakalım şansımız yanımızda olsun. Bu kulüp Amerika, Paşua ve Monterrey, bunlar Meksika Ligi arkadaşlar. Devamlı oynadığım bir lig. Devamlı oynadığım bir lig. Dün Mazatlan'ı 1, 2,5, 1, 3,5 oynadım. Dedim hep yenilecek mi? Bir de sinir olmuştum yani. Şu şey maçına, nedir o? Utrecht maçına arkadaşlar. Çoğu arkadaş da oynamış. Üzüldüm değerli dostlar. Üstten gel birkaç arkadaş üst oynadık abi. Yani çok da üzüldüm yani. Kendi sahasında yani saçma sapan yani şike onlar arkadaşlar. Onlar da gidince ben direkt Mazatlan'a bastım. 2,5, 3,5 taraf, oradan rahatladık arkadaşlar. Gece 3-1 bitti maç. Yani o şekilde bir lig geçti. Yarına bakalım arkadaşlar. Fazla da zamanım yok. Valla burada arkadaşlar şöyle saate de bakalım da arkadaşlar. İyi. Waalwijk PSV Eindhoven çıkarttım. Artık her maçı vereceğim söylemiştim arkadaşlar. Taraf vermiyorum. 2,5 üstü diyoruz bu maça. Değerli dostlar. Valla 2'den 1, 1'den 2'ye girmiyorum arkadaşlar. Habire fırıldak gibi, civata gibi arkadaşlar. Yani habire değişen bir oranlar düzeni var. O yüzden girmek istemiyorum. 2,5 üstü diyoruz. Waalwijk PSV Eindhoven. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Şans. Yani adam dün neler, yani çok büyük paralar kazanan da var değerli dostlar. Benim ultra yani ne bileyim ya o kadar. Mesela Zwolle arkadaşlar 3,5, 4,5, 5,5'tan müthiş paralar kazananlar var. İkinci bu Strasbourg'u ben 1'den 0 oynadım arkadaşlar. 1'den 0, 2'den 0 tekten attım değerli dostlar. Ajax Nijmegen maçı yine taraf falan vermek istemiyorum arkadaşlar. Yani taraf vermek öyle kolay da değil arkadaşlar. Yani 2,5 üst ama ne 1.23 değerli dostlar. 2,5 üst diyoruz buna da. Diğeri Gent Anderlecht. Valla Anderlecht'te bir düzelme var arkadaşlar. Yani hiç sevmediğim bir takım arkadaşlar. Çok yatıran beni. Çok yatıran. Gent'te yani ikisi de bu sene iyi başlamadı ama Gent 42 değerli dostlar. Anderlecht 36. Geçen hafta berabere kalan bir Anderlecht 40 37 ve 46-32 atılan yenilen goller. Bu sene Gent'i beğenmiyorum ama dördüncülüğe yerleşmiş. Dün Kulüp Brugge'un 3-0 yenilmesi değerli, benim için sürpriz değildi arkadaşlar. Gayet normaldi. Hoca değiştirdikten sonra ben karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum arkadaşlar bu maçın. 2-2'de skor bekliyorum. 2-2'de skor bekliyorum arkadaşlar. Bu maçı karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Yani onlarla oynadım. Kopenhag var. Danimarka Ligi. Değerli dostlar. Şöyle bir bakalım. 1.27 5.98 Odense ile oynuyor. Geçen hafta Kopenhag'a oynamıştık arkadaş. Kaçtı? Bir Vejle ile 2-0. Gol yemiyorlar arkadaşlar. Hep bunlar ne? Son 3 maçın karşı gol varlığından yattım arkadaşlar. Son 3 maçın.
Yani taraf burada vermek istiyorum arkadaşlar ya. 1 olacağını düşünüyorum. 1, 1.5, 2.5 da olacağını düşünüyorum bu maçın. 1.51 oran. İster 2.5 üstü oynayın, ister 1, 2.5 oynayın. Size kalmış. Görüyorsunuz oranları arkadaşlar. Yani o kadar yani işi zorlaştırdılar ki şimdi taraf veriyoruz. Yani en güvendiğim maç diyorum dün arkadaşlar. En güvendiğim maç. 5 girmem arkadaşlar Türkiye Ligi'ne ya. Bodrum Altay görüntüde Bodrum alır gibi ama bilmiyorum. Liverpool Manchester United, Manchester United'ın alacağını düşünüyorum. Başka Toulouse Clermont. Valla bu Clermont maçlar da pek arkadaşlar gollü geçmiyor ya. Yani ilk yarı 2 gibi duruyor ama bunlar habire oran değiştirdiği için arkadaşlar oraya da girmek istemiyorum. Yani Clermont maçları üst geçmiyor arkadaşlar. Yani Toulouse'da ne kadar bunu yani o yüzden kaçtım bu maçtan. Rennes Marsilya geçen hafta yenilen bir Rennes arkadaşlar. Yenmiş. Pardon, biz yanlış mı gördük? Bir dakika. Nantes pardon 1-0. Bizim kafa başka maça gitti arkadaşlar. Marsilya PSV 3-0. Zaten geçen hafta son 3 maç Fransa Ligi'nde 3-0 bitmişti. Hiçbir karşılıklı gol var olmuyor arkadaşlar. 3 maçta karşılıklı gol var taraf oynamıştım. Değerli dostlar. Bu maçın üstü olacağını düşünüyorum arkadaşlar yani. Reims'in arkadaşlar burada Reims'in bu yani bir fırıldak dönmediği sürece Fransa güven vermiyor arkadaşlar. Yani o kadar çok artık şikeye başvurdular ki güven vermiyor. Yani şu maça 1-2.5 üstü oynayamıyoruz arkadaşlar. Geçen hafta paramparça etti biliyorsunuz 3-0 Toulouse'u karşı gol var olmalı büyük yat. Şu maça bile 1-2.5 oynayamıyoruz yani. Yani o derecede tırsıttılar arkadaşlar. 1-2.5 şu maça basamıyoruz. Buyur. Buyur. Yani ben basacağım yani. Onu söyleyeyim. O ayrı bir mevzu da. Yani size diyemiyorum arkadaşlar. Yani 2 olursa hiç şaşmam değerli dostlar. Yani o kadar çok işin içine girdiler ki artık. Yani ne yapacağımızı da şaşırdık arkadaşlar. İlk yarı benim ölçülerimde bir kere 2. Ama 1, 2.5 deneyeceğim arkadaşlar. Başka burada Barcelona Valencia. Barcelona bunu yener gibi arkadaşlar. Valencia'ya 1 bekliyorum. Inter Lecce yok abicim. Geçen hafta Inter artık arkadaşlar burada lig şekillendi. Yani her sonucun çıkacağı bir şey. Değerli dostlar. Her sonucu ne oynarım burada? 2'den 0 oynarım büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar ilk yarı 2 bir bakalım. 7-0-4. 2'den 0 arkadaşlar. En mantık tek maç. Atın geçin. Hadi eyvallah. Gelirse gelir. Gelmezse bay bay. Yani bu şekil oynayacaksınız. Yani yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Yapacak başka bir şey bırakmadılar. Mesela Antwerp Mechelen. Antwerp'in alacağını düşünüyorum ama acaba var mı? Var. Değerli dostlar. Gilossen'in alacağını düşünüyorum. Bir acaba var mı? Var. Gilossen'in son maçları arkadaşlar. Hep ters köşe yaptı ya. Hep ters köşe arkadaşlar. Buyur. Gilose. Standart.
Westerlo 2 tane 2-4, 4-2 arkadaşlar. Düşünsenize şunları yakaladığımızı. Yani o derecede. Değerli dostlar. Rusya'ya girmeyelim. Çoğu arkadaşlar benim izleyiciler genelde yurt dışı, orada olmadığını söylüyorlar. Maçın Kasımpaşa Antalya geçen hafta güzel 0-0'a yattılar arkadaşlar. Brentford Fulham. Ben Brentford'un alacağını düşünüyorum arkadaşlar ya. Yani pazartesi de bunu çıkartırız. Saatimize bakalım arkadaşlar. Fazla da uçmayalım. Sassuolo Şampiyonlar Ligi var mı arkadaşlar? Ona bakalım. Büyük ihtimalle vardı. Ben bakmıştım. Benfica Kulüp Brugge. Kulüp Brugge'da yenmişti 2-1. Bilmiştik. Chelsea Borussia Dortmund. Bu maç Dortmund almış mıydı arkadaşlar? Bir saniye. 1-0. Borussia Dortmund. Chelsea'de bir şey yok arkadaşlar. Ben bir şey, yani bilmiyorum. Bayağı o da liderliğe oturdu arkadaşlar. Bir maç fazlayla Borussia Dortmund. Yani dengede bir maç görüyorum arkadaşlar ya. Lazio'da AZ Alkmaar'la oynuyor. Başka Championship var değerli dostlar. İngiltere 1 var. Buralardan maç çıkartacağız. Arkadaşlar gününüz mutlu geçsin değerli dostlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir beğeniyi eksik etmezseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Yani bugünün maçlarını verdik arkadaşlar. Bir daha dönersek bizim internet girerse arkadaşlar eğer zahmet edip değerli dostlar. Manchester City, Arsenal 2, başka Feyenoord 3, Paris Saint Germain 4 demiştik. Ben Bayern Münih'in de alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bayern Münih'in de oranı iyiymiş. Baktım. 5. maç arkadaşlar. Bayern Münih. Alacağını hatta 1'den 2 ile bayağı bir 1'den 2 atıldı bu maç arkadaşlar. Yani onun da üst olacağını düşünüyorum. Şansınız yanınızda olsun. Valla Chelsea Leeds'i ben 2 oynadım arkadaşlar ya. Gelir gelmez bilmiyorum. Hoşça dostça kalın.